Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim arkadaşlar. Çocuklarımı okula bıraktım. Geldim. Bir yere uğramam lazımdı. Onu uğradım arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şuradaki yolun kenarına demirler koydular. Görüyorsunuzdur umarım. Ve o demirler gidiyor. Bu demirleri karşıdan karşıya geçmemeleri için insanların koydular arkadaşlar. Black Friday için yani. Çünkü insanlar karşıdan geçerken ezilebilir. Yaya yolunu kullansınlar diye bunları böyle polisler, her sene polisler diziyor bunları. Sonra da Black Friday'den sonra kaldırıyorlar arkadaşlar. Sizlerle bunu paylaşmak. Arkadaşlar şimdi de sağlık ocağını göstermek istiyorum. Burada park edilecek yer yok aslında. Park edip de göstersem çok güzel olurdu. İnsanları görüyor musunuz arkadaşlar? Sırayı. Burası full arkadaşlar. Şu anda arkadan öne, önden arkaya kadar geçmiş. Burası şey kuyruğu arkadaşlar. Virüs test kuyruğuymuş. Onu öğrendim ben de. Her gün insanlar dolu oluyordu. Merak ettim. İnternetten baktım hatta ne kuyruğu diye. Öyle test içinmiş her yer, ama her yer öyle sağlık ocaklarının önü. Onu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Gün içerisinde görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden daha sizlere merhaba diyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün burada Thanksgiving arkadaşlar. Şükran günü. Arabalar çok az yollarda çünkü her yer kapalı. O yüzden ancak açık yerleri bulunca gidiyorlar arabalar. Sizlere boşlukları çekmeye çalıştım. Dünkü çektiğim yer buydu arkadaşlar. Burası. Çünkü karşı taraf AVM, açık olan AVM. Size göstermiştim ben. Buradan buraya geçiş çok oluyor karşıdan karşıya ve yayaları korumak için bu demir şeyleri çektiler. Bir de sizi buralara götüreyim bakalım. Buralarda boş mu? Arkamdan da arabalar geliyor. Buralarda kapalı diye biliyorum ben ama herkes benim gibi herhalde böyle gezintiye çıktı arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum birbirlerine gidip gelme olacak mı? Uyarılar yaptı vali falan. Gidip gelme yapmayın diye.
Bunlar şükran günlerinde ailece toplanıp 30-40 kişi neyse işte beraber yemek yiyorlar çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi ben açık olan, üstü açık olan AVM'ye geldim. Bomboş. Sadece indirim şeyleri asılmış, o kadar. Burası internetten baktım arkadaşlar. Yarın, yani Cuma günü Black Friday günü 6'da açılacakmış. Çoğu yer aslında arkadaşlar son 3-4 senedir artık iyice bunlar da paraya dökmüşlerdi işi. Yani aynı gün Perşembe bugünden açıyorlardı geri. Mesela diyelim ki saat 11, öğlen 12'ye kadar, 1'e kadar açık tutuyorlardı. 3-4 saat kapatıp akşamüstü saat 5-6 gibi tekrar geri açıyorlardı arkadaşlar. Bu sene tekrar eskiye dönüş yaptılar yani her yer kapatıldı bu sene Thanksgiving'de. Cuma günü açılacak. Normale döndüler yani aslında virüsle <laughs> birlikte. Burada neler var? Karşıda H&M var arkadaşlar. Old Navy var. Children Place var. Nike var. Puma var burada. Karşı tarafta food court, yemek yeme yeri var. Noel ağacı ile süslemişler. Şurayı size çıkıp göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni yıl ağacının yanına geldim süslemesinin. Aslında gece gelebilirsem gece de çekmeye çalışayım sizler için arkadaşlar. Hazır bugün her yer boş ve kapalıyken kalabalık da olmaz. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl büyük bir ağaç konulmuş buraya da. Burada bu ağaç yoktu arkadaşlar. Buradaki oturma alanları vardı her zaman için. Sadece virüsten dolayı konulmuş bir şey değil arkadaşlar. Şurası aslında burası kaldırılmış. Buraya iki tane ya ikişer tane arkalı önlü büyük şeyler konulmuştu. Onlar kaldırılmış insanlar otursun diye. Çünkü buradaki şömineyi yakıyorlar. Koyarlar mı bilmiyorum arkadaşlar daha sonra. Şöminenin karşısında insanlar oturup kahvesini, çayını içiyordu. Çünkü hemen burada Starbucks var ve pretzelci falan var. Cinnabon var. Yani güzel oluyordu burası da. Karşısı yemek yeme yeri arkadaşlar. Sizlere boş bir AVM gösteriyorum arkadaşlar. Her yer bomboş bugün.
Birazdan başka yerlerle görüşürüz. Burası da diğer taraf arkadaşlar. AVM'nin. Burada mall diyorlar arkadaşlar. Bazen ağzımdan mall lafı duyabilirsiniz. Forever var bu tarafta. Aslında arkadaşlar birazdan gene göreceğiz. Göstereceğim ben size. Bazıları sıra için şeyler koyuyorlar. Sıraya girsin insanlar diye. Bakalım öyle buralarda konulmamış, görmedim. Bakalım koyan yerler var. Oraları da göstereceğim. Evet. Boş. Gördüğünüz gibi koca parking. Park alanı bomboş arkadaşlar. Sadece kuşlar var. Bir iki tane araba var. Sanırım orada da içeride çalışıp hazırlık yapanlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bomboş. Karşıda Victoria's Secret var arkadaşlar. Bath and Behind Body Works var. Öyle. Gene burada da yemek yeri olması lazım. Coach var karşıda arkadaşlar. Polo var. Yemek yerini kaçırdım mı acaba buranınkini? Burası Carter arkadaşlar. Babies and Kids yeri. Çocuk ve bebek yeri. %60 indirim varmış. Limited diyor. Yani süreli. Bu şekilde. Arkamdan arabalar geliyor arkadaşlar. Benim gibi gezen çoktur bugün. Biraz önce de demiştim sanırım aynı şeyi. Boş yerlere <laughs> herkes gidiyor çünkü yapacak hiçbir şey yok. Normalde bugün açık oluyordu movie'ler, sinemalar ama yani bu sene virüsten de açıldı ama şey olan olur mu, giden olur mu hiç bilmiyorum. Şu araba beni geçsin arkadaşlar. Geçsin çünkü ben çok yavaş gidiyorum size çekim yapabilmek için. Buraya da gene, bu tarafına da gene şey koymuşlar arkadaşlar. Burada Polo. Şurada Coach. Ağaç buraya da koymuşlar arkadaşlar. Aynı süslerle süslemişler, kırmızı. Gene oturakların yanına.
Bu ağaç biraz uzak kaldığı için arkadaşlar inmedim buna. Ötekinin aynısı çünkü. Burada da gene Victoria's Secret'ın önüne geldik arkadaşlar şimdi. New Balance falan var bu tarafta da arkadaşlar. Burası Victoria's Secret. Evet, işte bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen içeri dışarı çıkayım ve göstereyim size. Evet arkadaşlar, koydukları yer, demek istediğim yer bu şekildeydi. Buradan bitiş buradan olacakmış. Başlangıçta şurası olacakmış. Zaten yazmışlar. Şu şekilde. Evet, start buradan diye. Burası sabah 6'da açılıyor arkadaşlar bugün. Pardon, bugün demişim, yarın. Buraya kadar Victoria's Secret kuyruğunun yeri buraya kadar hazırlanmış arkadaşlar. Karşıda da var. Orası da vücut şampuan ve sabun yerininki sanırım. Orada hazırlığını yapmış. Ama çok hoşuma gitti. Sade ve güzel. Evet, burası da white, black and white, white and black'mış arkadaşlar. Yani sadece çoğunlukla her türlü var da siyah ve beyaz kombinlerine şey yapıyorlar. Kombinleri öyle yapıyorlar. Burası Aldo diye yermiş arkadaşlar. Kışlık botlar çıkmış. Gösteriyorlar. Çantalar. Bu şekilde çanta var burada. Evet, burası da dediğim gibi başka yerin. Yo, burası şey, evet. Burası da vücut şampuanı, mum, ne ararsanız var olan yer arkadaşlar. Burası da hazırlamış. İçerisi bu şekilde. Burası taşındı aslında. Burası daha küçüktü. Bu büyük yere taşındılar arkadaşlar. Tekrar size benim gibi gelenler. Karşıda Oshkosh var. Nautica var. Öyle. Başka yerlerde görüşürüz arkadaşlar. AVM çıkışına geldim arkadaşlar. Karşıda Walmart var. Dediğim gibi Walmart da bomboş. Yani evet, her yer bomboş.
Bu sene özüne döndü Amerika'da <laughs> arkadaşlar. Virüs yüzünden kapandı. Normalde bunlar da iyice artık her şeyi parasal olarak düşünüyorlardı. İşte para yapmak için büyük şirketler erken erken açıyorlardı. Black Friday'i erken perşembeden başlatıyorlardı. Burada başka yer. Burası da bomboş. Yani zaten sokaklar da bomboş arkadaşlar. Şu anki bulunduğum yol trafiği kaldırmıyor. Otoban değil ama trafiği normalde kaldırmayan bir yol. Çok trafik oluyor. O yüzden burada Applebee's var arkadaşlar, yemek yeri. O da kapalı. Bugün sanırım yemek yeri olarak Domino's'lar açık arkadaşlar. Pizza, yani pizza dağıtıcıları açık herhalde. Onlar bile erken kapanacakmış bugün. Öyle duydum. 10 saat akşam gece 10'da falan kapanacaklarmış. Burası yazın çiçek satıyor. Kışın da böyle Christmas ağacı satıyor arkadaşlar. Noel ağacı. Burası da böyle Noel süsleri var. Bir sürü ağaçlar gelmiş. Ağaç taşımaya başladılar arkadaşlar artık. Üstlerde, arabaların üstlerinde görüyorum ben. Arkadaşlar gördünüz mü? Sincap kızıyor şu anda. Bakışa bakın. Çünkü annemin kedisi var dışarıda. Bir de biz varız. Nasıl sesler çıkarıyor, duyuyor musunuz? <laughs> Yazık. Şimdi annemin yanına geldim, uğradım nasıllar diye de bunu gördüm. Sizlerle de paylaşayım dedim. Gel buraya. Sen bana niye kızıyorsun? Ha? Ama ben sizi çok seviyorum. Gel buraya. Kaçma. Gel. <laughs> Tırmanmaya başladı. Arkadaşlar kuş yuvaları var şuralarda. Bir de şuralarda ağaç tamamen dökülünce görüyoruz. Tam üstte de şunu gördük arkadaşlar. Orası da arı. Kocaman, görüyor musunuz? Arı yuvası. Nasıl alacağız bilmiyorum. Annem yazın arılar çok oluyor diyordu. Ondanmış. Yani ağaçın yaprakları gidince fark ettik. Bakın bizimkisi bize kızan nereye kadar tırmandı.
Hani herhalde bunlar onun yuvası. Kuş yuvası değil arkadaşlar. Öyle mi? Sincapların öyle mi? Biri düşmüş. Sincapın yuvası arkadaşlar. Bence o yüzden kızıyorlar. <laughs> Bakın şu anda tam bana bakıyor. <laughs> Görebiliyor musunuz? <laughs> Şu anda tam bana bakıyor. Kendilerince yuvalarını korumak için işte böyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Kuş değilmiş bunlar, bu yuvalar. Sincap yuvasıymış yani. Böyle arkadaşlar. Gün içerisinde görüşürüz. Şimdi gene Yapı Market'in önüne geldim arkadaşlar. Burası da bomboş. Burada arkadaşlar hiçbir şeyi, dışarıdakilerin hiçbirini almıyorlar içeri. Çoğu şey dışarıda kalmaya devam. Hırsızlık olmuyor mu açıkçası bilmiyorum ama yani çoğu şey bu şekilde kalıyor, dışarıda kalıyor. Sanırım hırsızlık olursa da kameralardan görürüz diye böyle bir şey üstünde durmuyorlar diyeyim. Bu arada arkadaşlar bunların Şükran Günü, Amerika için konuşuyorum. Diğer ülkelerdeki Şükran günlerini bilmiyorum çünkü. Biliyorsunuz Amerika'ya bulan Christoph Colombo. Bununla birlikte bunlar 6 dolara inmiş arkadaşlar. Küçük şeyler. Bununla birlikte gelenler işte ölüyorlar burayı bilmedikleri için. Açlıktan, soğuktan, yiyecek bulamamaktan ölüyorlar ve buraya yerliler yardım ediyor onlara arkadaşlar. Buranın yerli halkı, Kızılderililer yani. Bunlar da ağaçlar arkadaşlar. Böyle ağaçları dizmişler. Laftan lafa atladım, kusura bakmayın. 39 dolar en küçük, en baştaki şu. Sonra 49, 59, 59 diye bu en sondaki de 49. Yani hep 98'dir arkadaşlar. Bitişleri hep öyledir. Yani 60 dolar ya da 50 dolar <laughs> yapmamak için mesela bakın o 49.98 yazılmış. 7-8 fit falan. Her neyse arkadaşlar, açlıktan ölüyorlar gelenler. Ve buradaki Kızılderililer yardım ediyor. Yemeklerini paylaşıyorlar. İşte onlara öğretiyorlar. Çevreyi öğretiyorlar. Yiyecekleri öğretiyorlar bir şekilde. Bunlar da evin önü için süsler arkadaşlar. Ve böylece ortaya çıkıyor buranın şeyi arkadaşlar. Thanksgiving böylelikle ortaya çıkıyor, Şükran Günü. Ama diğer ülkeleri dediğim gibi bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü başka ülkelerde de kutlanıyor. Ay bunlar çok güzelmiş evin önüne. Süs.
Böyle biraz kapıdan arabadan gezme oldu sizler için böyle ama arkadaşlar dışarısı fena değildi ama biraz serinlemeye başlamış. Eve de gitmem lazım çünkü. Bugün ben sizler için boş sokakları, boş parking lotları çekmek istedim bu şekilde. Umarım hoşunuza gider. Bunlar gerçekten güzelmiş. Sizi bu tarafa getirmemiştim geçen Yapı Market gezimde. Bu tarafa gelmemiştim. İçerisini göstermiştim. Bugün de böyle dışarıdan göstermiş oldum sizlere. Böyle şöyle kütüklerin üstüne koymuşlar, yapmışlar. Çok güzel. Bunlar 20 dolarmış. Sanırım bunları içeri mi koyarsın kütüklü falan ama içeri dışarısı için olur mu bilmiyorum. Aa, burası çok güzelmiş arkadaşlar. Ben buraya bir daha geleyim. Şu içerisini süslemişler. Güzel ışıklandırmışlar. Çok güzel olur burası eminim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biraz yakınlaştırayım. Kapıdan görünüyor mu bilmiyorum. Bu şekilde yapmışlar. Burası böyle devam ediyor. Burada hala devam ediyor burası. Küçük ağaçlar. Noel Baba koymuşlar bunlara da. Bunların inancına göre de bu Noel olayı arkadaşlar, İsa'nın doğumuna inanıyorlar biliyorsunuz bunlar. Ve ağacın, tam olarak bilmiyorum ama ağaçla ilgili bir olay var yani. O yüzden bunların ağaç olayı böylelikle çıkıyor. Noel'deki ağaç. İsa'nın ağacın orada mı doğduğuna inanıyorlar. Nasıl bir şey tam unuttum. Onu araştırıp bir daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü yanlış bir bilgi olmasın. Evet. Ay ne güzel, her yer yeşil yeşil. İrili ufaklı. Ha, bunlar ışıklarıyla birlikte satılıyor arkadaşlar. Evin önü için bunlar da. Gayet güzel gerçekten. Kaç para acaba? 59-60 dolarmış arkadaşlar bu da. Bunlar da. Şu ağaçlar. Önümüzdeki yıldızlı olanlar yani. Böyle arkadaşlar, burayı da gezdik sizinle birlikte. Yapı Market'in önü, ağaç kısmını da gezmiş olduk. Görüşürüz.
Ben de kapanış konuşması için karşınıza gelmek istedim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.